Nicest guys in town. I'm always showing love and humanity with some good old-fashioned verbal profanity.
Sorry, man, I'll make this fast. No one likes a man with a stick up his ass.
All right, people, time to quiz. Find out who he really is.
You treat your workers with no respect.
You guys don't earn it, last I checked.
Ooh, sorry, that's not helping your case. Try again with a little more grace.
You promised us wealth and fame.
I don't recall making that claim.
It's over, bro. Time for your demise. Everyone sees straight through your damn lies.
Fine, I don't need any of you swine. The power of this remote will be all mine.
A manipulative, lying piece of trash
whose life is about to end in a crash.
And I'm pretty sure the world can agree.
That man's name is SMG3.
Sorry, lads, game's ending early. I'm a power-hungry man in a bit of a hurry. With all these rules you expect me to comply? Here's a rule called You're Gonna Die.
You can't even compete, so try and hit delete while we kick your ass to this really sick beat. The worst you could do is write a mean tweet, so shut up and just admit defeat.
It's SMG3, YouTuber wannabe, a big disappointment, guarantee. Still a huge failure with all your plans. Just shut up, go home and make an OnlyFans.
How dare you? This is war. It's time to even the score. Your painful deaths are overdue. Come and attack them all, my crew.
I am a Chad cause I eat corn. You're a virgin who just views porn.
What I watch is a mystery, cause I clear my internet history.
You guys are all fake, you have no appeal, while people of WGL is real.
A queen in red with a pear-shaped head. Yeah, no thanks, I'd rather be dead.
We're next gen, you're old news. We get much more YouTube views.
You're so mean and as cold as ice. Oh, sorry, that wasn't very nice.
Okay, enough. My ears are stinging. Too much seeing, not enough killing.
Oh, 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 guys, please stop fighting. There's only one true foe. Using you to grow. It's SMG3.
Using them for his own gain? Ooh, Maggie, you are big brain.
Thanks, Red. I'm sure they're nervous.
No problem, Maggie, at your service.
大先輩助けてあげる。
He promised me a big wife.
To all of you, I'm very so rude.
Oh my god, that's so true, my dude.
Chop chop, chop chop chop. Ouija, Ouija, Ouija. That's right, he's really not that slick. He's just a massive prick.
You guys can't honestly believe these clowns. I'm one of the nicest guys in town. I'm always showing love and humanity with some good old-fashioned verbal profanity.
Sorry, man, I'll make this fast. No one likes a man with a stick up his ass.
All right, people, time to quiz. Find out who he really is.
You treat your workers with no respect.
You guys don't earn it, last I checked.
Ooh, sorry, that's not helping your case. Try again with a little more grace.
You promised us wealth and fame.
I don't recall making that claim.
It's over, bro. Time for your demise. Everyone sees straight through your damn lies.
Fine, I don't need any of you swine. The power of this remote will be all mine.
A manipulative, lying piece of trash
whose life is about to end in a crash.
And I'm pretty sure the world can agree
that man's name is SMG3.
Sorry, lads, game's ending early. I'm a power-hungry man in a bit of a hurry. With all these rules you expect me to comply? Here's a rule called You're Gonna Die.
You can't even compete, so try and hit delete while we kick your ass to this really sick beat. The worst you could do is write a mean tweet, so shut up and just admit defeat.
It's SMG3, YouTuber wannabe, a big disappointment, guarantee. Still a huge failure with all your plans. Just shut up, go home and make an OnlyFans.
How dare you? This is war. It's time to even the score. Your painful deaths are overdue. Come and attack them all, my crew.
I am the Chad cause I eat corn. You're a virgin who just views porn.
What I watch is a mystery, cause I clear my internet history.
You guys are all fake, you have no appeal, while people love WGL is real.
A queen in red with a pear-shaped head. Yeah, no thanks, I'd rather be dead.
We're next gen, you're old news. We get much more YouTube views.
You're so mean and as cold as ice. Oh, sorry, that wasn't very nice.
Okay, enough. My ears are stinging. Too much seeing, not enough killing.
Oh, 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 guys, please stop fighting. There's only one true foe, using you to grow. It's SMG3.
Using them for his own gain? Ooh, Meggy, you are big brain.
Thanks, Red. I'm sure they're nervous.
No problem, Meggy, at your service.
大先輩助けてあげる。
He promised me a big wife.
To all of you, I'm very so rude.
Oh my god, that's so true, my dude.
Chop chop, chop chop chop.
Ouija, Ouija, Ouija. That's right, he's really not that slick. He's just a massive prick.
You guys can't honestly believe these clowns. I'm one of the nicest guys in town. I'm always showing love and humanity with some good old-fashioned verbal profanity.
Sorry, man.
Selam. Selamun aleyküm. Geldik gene. Benim en sevdiğim şey maymun. Maymun. Maymun, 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 maymun. Bari bir bildirim gelsin diyeyim ya. 31 patlatmayacağım ya. Zaten patlatmam bitti. Portal bir bot ver yap. Lan anime kızı sen de bir git ya. Oyun keşfetimden. Benim anime kızı olduğumu zannedecekler.
Daha sonra. Ay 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 ay. Ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Benden daha güzeldir biri drift atamaz. Biri mi geliyor? Gelemez ki. Abi bak geçin. Kayboluyor bu köprü. Zaten beni buraya iteceksiniz. Madem iteceksiniz. Ben onların öyüyüm. Lan Türk var. Aa son anda. Gidin ne? O çocukları ya. SMG oyunları oynayacağım, vazgeçtim. SMG 4. SM4 mü yoksa SMG 4 mü? SMG 4. Doğru yazılışı. Eşcinsel ne? Dur bir şey göründü. Yokmuş ya. Ben bil zannettim ya keçinin. Öf. Niye aklıma kötü şeyler geliyor dostum? Sadece tek ben var. Evet arkadaşlar. Taklit yap. Ben Mario. Ben Mario'yum. Bunu değiştir dostum. Şimdi Half-Life canavarı bunu mu vermiş bana?
Açıl. Ya niye bu yavaş açılıyor? Dur bir dakika. Heh, geldim. Açıl kapıyı yoksa düşman olurum sana. Olurum diyecektim. Bence ben bunu oynamayayım. Hata kodu 101. Oyunu yeniden başla. Ana SMG4. Up, up, up. Ben konuşmayayım. Direkt sirke girip herkesi Allah billah. Mario nasılsın kardeş? Ben senin kardeşin değilim. Ayıp ettin. Neyse. Ben ne yapıyorum dost? Lan.
OnlyFans bu mu yani? Ben gidiyorum. Burası OnlyFans'mış mı? OnlyFans'mış. Maggie beni burada bekliyor. Keşke gelmeseydim. Oo. Ne? Korkuyorum şimdi ha. Bu hacker falan olmasın. Ne? Oğlum bu ne lan? Aha. Lan. Bu kadar oyun nasıl ünlü olabildi? Benim oyunum bile ünlü olmuyor. Lan hareket edemiyorum. Anne. Korkuyorum şimdi ha. Bu hacker falan olmasın. Şimdi altıma işeyeceğim oğlum. Mario Kart mı? Tabii ki Mario Kart. Ben bunları sileceğim. Mario'nunkini çıkartacağım sadece. Mario yola git dostum. Dur, nereye gidiyorsun? Hadi. Bomba. Hayır. Hı? What the hell man?
Abi hayır, altıma attım ya. Testo Taylan buraylar ne ben çıkıyor. Arkadaşlar acaba ne oynasam? Squid Game mi? No, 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 no. SMG Torino. No, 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 no. Niye ben 01 değilim? Ah, ah, ah. Parmağım parmağım 31 çekin. Bana Envanter baktım ya hiçbir şey yok. Dans ettim, dans ettim. Edemedim, dim dim. Bir oyun oyna, oyun oyun oyna ve oyunu kazan. Tamam. Bir oyunu kazanacağım. Söz veriyorum. Bunları yapmak için. Ben bu oyunları daha önce oynadım. Cracking Game mi? Taba bastım. 256 mı? Ben 456'yı Hayır. Hayır ya. Bir tane öncü jetonu kazanmam lazım. 256 mı yoksa 456 mı? Evet. Bu ne? Telif yiyecek bir şey.
That's so nice.
Onun oğlum ya. Niye şunu attın? Bunun portal versiyonu vardı ya. Ne? 31 mi? Babayı. Abiniz.
Şu 31 çekiyor abisi. Yeşil ışık, kırmızı ışık. OnlyFans oyuncuları, ben kazanacağım lan. Ben öndeyim. Kumakochi. Öl gerizekalı. Lan hareket etti. Kumakochi. Yanlış zamanda hareket ettim. Alen işte. Hile kullanmayın. Makochi piyasa meda. Yes, kazandım. Bu turu herkes kazanacağız. İki kişi ölse bile biz daha çoğuz. Anladın mı? Cece. Ama. Ne? Ben niye trip atıyorum ya? Allah'ım ya. Bu arada abone olun. Sonra yayın birazdan başlıyor kısmında aboneler çıkıyor. Yani ben bir kere tamamen bu sırayı aldım kardeş. Tamam mı? Bu sırayı aldım. Sonra işte. Lan bu ne? İkili zıplama, ikili zıplama. Hepsini canlatmak istiyorum ama 109. Ben bu oyunu kazanacağım. Kazanamazsın bile bir. Ne diyorsun? 34 kişi. VIP kazanmayacağım. 5 dur. İkinciyi seçmek zorunda kalıyorum. Dur bir dakika. Squid Game 3 değil 1. Hiç Game 1 ne alak?
İnşallah yuvarlak çıktı. İşte giyon olmak böyle bir şey. Hayır, kırdım. Öleceğim ya. Hayır. Hayır abi sıkmayın. Hayır. 256. Elim öldü. Elendi demeliydim. Sen sana aboneyim. Bir yıl zaten görünmedi. Son abone olanlar da garip. Kahve oyunu ama ancak arkadaşlarım var. Ne, ben bunu oynarım. Canım sıkılmaz, arkadaşlarım var. 81 tane arkadaş mı? Yuh ama hocam ya. Oyunları başlatıyorum. Arkadaşlarım oluyor. Ha haydi. Gelin millet. Ananı satayım, ne kadar arkadaşım var lan benim. Evet, sıradaki oyunumuz, yani birinci oyunumuz yeşil ışık kırmızı ışık. İnşallah sen kazanırsın. Neyse arkadaşlar, oyun başlasın. Doğru, ben bu oyunları daha önce oynadım. Hareket eden ölür.
Makochi piyasa meda. Hayır. Uzun süre vereceğim. Hadi bakalım. Koşun, koşun. Koşun lan. Ben bu oyunları daha önce oynadım. Hadi bakayım. Bu oyunları daha önce oynadım. TV'ye geç. Evet. Evet. Sonraki oyunumuz başlasın. Sonraki oyunumuz Mingle. Hazır mıyız? Başla. Bakın az süreniz var. Haberiniz olsun. Lan ayvayı yersiniz yani. Psikolojikler. Bu sefer azaltıyorum. 3. Hadi başlasın. Hadi yetecek kişi var. Hareket etsenize. TV öleceğiniz ya. Evet arkadaşlar. Kalan öldü. Ya ne bir kacı geberdi. TV yazıklar olsun sana ya. Bir insan böyle dolandırılır mı? Bakın bakın silahım var diye vurarım. Anan deyip. Yanlışlıkla Windows'u açtım. Emire hayır. Emire buraya.
Çeyreğiydi değil mi? Çeyrek kaybetmiş olsun lütfen. Arkadaşlar 5 dakika sonra internet gidecek, haberiniz olsun. Ne diyeyim yani? Siz de yemeğinizi yiyin. Biz zaten yiyoruz. Ekranı kim bozdu? Ekranı kim bozdu lan?